Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber görev yapacağız. Görev time. Görevlerimize bakalım. 4 tane görevim var. Ve bende Lou var. Yes. Şimdi birinci görevimiz 9 düşman yok et. Savaş topu modunda savaş. Ben bunu yeni karakter Lou ile Royal Pass ay Brawl Pass aldım. Kafam karıştı. Brawl Pass aldım. Ve bu görevi yapacağım. Bütün görevler bittiğince bakacağız. 9 düşman yok et.
Just shooting the freeze.
Anasını bile. Tövbe tövbe. Aa! Al birini yok ettim. Abi ateş tek attı. Yemeyin abi, yemeyin, yemeyin, yemeyin. Tamam, bir düşman daha yok ettim. Hem de topu tutmuş oldum, çok iyi ya. Sen oraya kır Piper, kır. Kır. Abi içimden geçtiler ya. Hayır. O yok, o yok, o yok, o yok. Abi çok kötü yedik ya. Çok kötü. Biraz oyunun sesini kısayım. Artık gelemezsiniz. Tamam. Aa, abi Piper. Leşimi çal. Leş değil. Kilimi çaldı ya. Kapa topu sen, ben de seni gebereyim. Ah, çok kötüydü bu. Abicim yapma bak, gol yemeyelim. Tamam. Yanıyorum. Yanıyorum Fuat abi. Yanıyor Allah ya. Yanıyoruz Fuat abi. Kay bakalım sen şöyle şöyle kay, öyle böyle. Tamam. Hayır. İçimizden geçti. Koş. Aferin. Koşma lan orada. Ayağın kayar düşersin. Koşma bakayım sen orada. Ayağın kayar düşersin. Geberim.
Otomatik basmak kötü ya. Aferin, onu ben aldım da. Abi yenileceğiz. Hadi be. Kaç düşman olmuş? Ben zor mu yapıyorum aslında? Zor yapıyor olabilirim. Çünkü Lou ile düşman yok etmek istiyor canım. Markete gidelim. Işıkçı. Paraları basalım. Yok yok. Tamam, bir kişi aldım. El Primo don sen orada. El Primo. Ben alacağım. Ben aldım. Abi 3 kill çok iyi. Atarsın onu. Aferin. Gel bakayım sen şuraya şuraya şuraya. Abi can bastı. Öldüremedim. Neyse. Benim öldürmem gerek. Neyse. Herhalde 4 düşman öldürdüm. Yes. Bu görevimiz tamamlandı. 140 verdi bize. Şimdi 5 maç kazan tek hesaplaşma. Ben bunu neyle yaparım? Haritaya bakayım balık. Taraya bastım ya. Olmayan karakterime bastım. Ben bunu neyle yaparım biliyor musun? Brock'la yaparım. 5 maç kazan. Biz 4. olsak da sayıyor. Yani en az 4. olmamız lazım. Ananı Mr. P. Bana sataşma Mr. P. Penguen, Kinder Penguin. Mr. P gözlüklü bakınca Kinder Penguin oluyormuş. Yok. Ne oluyormuş? Şuraları kırmak rahatlatıyor beni. Ama kıramıyorum. Ortaya girmeyecek. Aa bak bak bak. Yok adam yok. Aha çalı kırılıyor. Hoppa troll. Hop troll. Abi şurada mı acaba? Giriyorum çıkıyor. Mega roket zaman. Anasının gözü. Neyse. Abi bir tek attı be. Neyse maç kazanı saydı. Tekrar oyna, tekrar oyna. İşte onun adı hep oyna. Güzel bir oyun. Dur Brawl Stars.
İkisini birden öldürebilme şeyi. Hayır. Ha bak böyle. Gel buraya. Mortis sen o kutuları bir saatte alırsın ya. Yes! İkisini. Adamlar şu an bana sövüyor. Geber. Şöyle bir ulti atarım. Çalıları yıkarım. Aa, fake atıp duruyor. Ananı. Abicim. Aç lan. Heh, böyle bok yersin. Adama nasıl fake attım ama. Takım yok kardeşim, ben takım olmam. Tamam bekle bekle. Sen orada bekleyeceksin zaten. Allah belanı versin. Geber. Pusmayalım ya. Kesin bak gitti orada ya. Aa! Yes. Hile gibi duvar arkası vurmuş gibi oldu. Nasıl bir cümle ya? Hile gibi duvar arkası vurmuş gibi. Dur bakalım. Kaç puan geldi? 112. Aferin. 33'te ne veriyor? O yeni rozet ve savaş kutusu 34'te de mega. Allah. Bir de videoda karakter çıkarıyormuşum. Zaten çıksa bir tek kromatik, sonra gizemli ve efsanevi çıkabilir abi. Çıkarsa var ya. Monte Stars al beni. Monte direkt. Aa, bir de şey, ben Surge çıkardığım video var. Onu YouTube'a yayınlasam mı yayınlamasam mı? Çünkü yayınlamayacağım. Çünkü içinde küfür var. Böyle deliriyorum şey çıkınca. Surge çıkarınca. Gel lan hani. Sana mı? Geber.
Oha! Nasıl vurmadı lan? Hile. Hile kardeşim, hile, kapat bu işleri. Allah korktum hani. Bir anda bul çıkacak gibi hissediyorum. Yok. Vallahi aksesuarım var ama içinizde. Ana geçemedim ya. Düşündüğüm gibi olmadı. Adam 10 yüklüymüş. Nasıl geçeyim? Abi bu maç biraz kötü oldu. Don't. Don't maç. Ya video çok uzun sürmesin diye belki bazı görevleri yapmam. Başka bir video. Yap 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 yap. Yap yap. Bili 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 yumurta. Rico. Ricocos locos. O pococos locos tamam mı? Ricocos'a dönüştü. Hoppa. Abi aksesuar basamadım ya. Ya basamadım aksesuar. Hayır.
Let's do this.
Para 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 para. 92'de kaldı. Allah'ım. Abi ya. Abi aksesuar basacaktım da. Olmadı işte. Ne diyeyim ya. Sen bir git, sen bir git Darth Vader mısınız? Ananı ananı. Ya Piper. Ya Piper. Oğlum Piper ya. Senin Piper'ın. Senin gibi Piper'ın. Piper ya Piper. Gıcık Piper. Oradan bir vurdu, Surge de bana daldı ya. Surge ile takım oldu. Gıcık. İsme bak, Pro Enes. Pro Enes yazdın da pro olmuyorsun bir kere. <laughs> Abi Mega Roketi kutuya attım. Ama yine de. Ananı. Bak Mega Roketim var. Ananı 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 ananı. Abi bu çok kötüydü. Abi mal gibiydim. Çünkü Ve 34'te Lou'nun yeni rozeti. Ağlayan Lou. Abi burada bir karakter versin. Karakter ver. Karakter ver. Supercell bana karakter. Aga. Ya neden, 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 neden? Karakter vermiyorsun. Neden? Neden vermiyorsun lan? Supercell. Bana bir karakter versin var ya. Arkadaşıma Spike veriyor ya. Arkadaşım da Ege. Yusuf Reis Gaming'den biliyorsunuzdur. O benim daha sınıf arkadaşım. Ege de benim sınıf arkadaşım. Orada kendini saklanıyor sanırım. Ananı! Nasıl? Ben onu öldürürüm sanmıştım. Yok. Abi çok saçma. Çok saçma. Aşırı saçma. Ben Lo ile oynuyorum. Lo. Lo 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 lo. Bir git, bir git. Kutuları alacak. Ve her yer Lou. Her yer Lou. Hayır. Hayır. Allah kahretsin ya. Abi adamlar bana dalıyor durmadan ben. Ama ben. Ama ben. Ama ben ya. Ama yani ya. Ama yani. Bu kadar. Ama ben. Sadece. Arkadaşlar <laughs> kaç kaç kaç. Run. Arkadaşlar bu arada 9'da da arkadaşlarımla Among Us oynadığım videosu gelecek. Gelme. Ha, bin canım. Abi ya bana dalmayın ya.
Dağılıyorlar ama. Dalmayı verin 2 dakika bak. 2 dakika ya. Neyse en azından maçı kazandım olarak saydım. Bak gelme bak, ortaya git anasını ya. Ben bir Nani'yi alabilirim. Ben bir Nani anasını alamam ya. Ben kafayı yedim. Nani'ye dalıyorum ya. Kafayı yiyen Tuğrul. Kafayı yiyen Tuğrul. Hadi bakalım. Allah mesaj geldi. Allah mesaj geldi. Yapma bak yapma. Yapma. Dalma. Allah belanı. Bir dalma kankicim bak seninle team olarak mı? Team olarak mı? Teaminiz olmayalım diyebilirdin ya. Abi birbirimizi öldürdük. Ya bana nasıl sıra 5 dedi ya? Ama nasıl ya? Abi birbirimizi öldürdük ya. Ya bu ne? Abi niye ben low olunca herkes low oldu ya? Ama ben Hadi. 2 saatte kutu kuruyor. Kır. Ember var, Ember var, Ember, Ember var. Dondurmamın tadına bakmış mıydın? Neli olsun bebe. Danalı. Danalı. Kavurma dondurma. Kavurma dondurması. Ne güzel. Bir git, bir git, bir git, bir git, bir git. Ha ha, kay sen orada kay. O ne? Sokak kıyafetli Max mi lan o? Tam göremedim ama. Aa değilmiş. Abi dondurdum, alsaydın ya. En azından dördüncü oldum ve görev bitti.
Uncle Lou is here for you.
Oo, direkt 462'ye geldim. Tamam, günlük görevler bitti. Bitmiş zaten. Şimdi 5 maç kazanan soygun var. 100.000 puan hasar ver. Penny var. Ben o zaman 8 maç kazanan Emz'le oynayıp soygunda yaparım.
I'm so gonna win everything.
Yapıyorum. Abi 8 maç kazan biraz zor olabilir. Çünkü uzun sürer ya.
They say she's too wrapped up in herself.
Şurayı kırmak için çok istiyorum.
Hashtag haters. Try my new perfume.
Tamam. Görün lan. Abi tek atıyor yuh. Korumamız lazım. Koru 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 koru.
I'm so gonna win everything.
8 bit içimizden geçiyorlar. Gelme. Gelme, git hadi git. Abi.
I'm so overpowered.
Geber. Yani canı 666 kaldı, gördünüz mü? 666. Şeytanın rakamı.
And I won't like your next post.
Son bulutlarım vurun. Aferin lan.
They say she's too wrapped up in herself.
Ulti atacağım, bekle.
Hashtag haters.
Yes, yapıyoruz yapıyoruz hadi.
I can finally breathe again.
Yapamıyoruz yapamıyoruz yapamıyoruz.
Friendship bracelet.
Dam dam dam.
I'm so gonna win everything.
Dam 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 dam. Kayıt 20 dakika oldu. Ve yaşasın.
Not from that angle.
Abi bu 8 maç kazan imkansız değil de zor.
I'm so gonna win everything.
40 tane geldi. Ve arkadaşlar mega kutu açılımı. Doğal. Abi bir 6 yazar mı? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah 6 yazar kutudan da bir karakter gelir. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah 6 bir karakter çık. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 6 yazdı! 6 yazdı! Allah'ım 6 yazdı. Karakter mi geliyor yoksa? Yoksa karakter mi geliyor? Allah'ım yoksa karakter mi geliyor? Parlıyor. Abi hadi hadi karakter ver. Abi aksesuar verme sakın. Abi ya başlayayım ben sahte kürke ya. Ya sahte kürk ya. Vallahi sahte. Sahte altı bu. Tamam, sahte kürk. Kötü sahte kürk ya. Ben sevmiyorum. Abi bir gizemli gelseydi şuradan ya. Ya bir Leon gelseydi. Bir gizemli ya.
Abi 6 yaz dedim. 6 parmakla basmıştım 6. Bu bizim şey kulübümüz. Sınıf kulübümüz. Gelebilirsiniz yani. Ama sınıftakiler gelsin bize. Dur şunları kıdemli yapayım. Kıdemli hediyedir. Zaten bu bizim İsmail. Bunu bilmiyorum. Bu bizim sınıftan değil herhalde. Tamam herkes. Buba. Klandan bizim İso var. Ve iki kişi oynuyorlar. Şu görevi de yapsam mı ya? Ya da kaydı bitireyim mi? Şu 5 maç kazanı bitireyim bari. Aslında ben bu görevleri bitirsem şeye kadar girerim. Kaç o ya? Şimdi 35'i bitiririm.
Does someone here follow me?
36'yı bitiresiye kadar gelirim sanırım. Aynen. Bir 500'lük görev var. O yüzden anasını bizim adamların hepsi öldü.
Be taught. I'm like feeling so attacked right now.
Geber. Can ver bana. Bana can lazım. Biraz ateş etmeyeyim. Canım. Aynen tik. Tik aferin. Tik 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 pro. Hayır. Tik koru tik koru tik.
I'm so overpowered.
Abi mesaj atma. Allah belanı. Hayır. Adamlar akıncı çıktı. Abi yapmayın yapmayın ya.
I'm so overpowered.
Bu maç yok. Bu maç yok.
About this.
Muhteşem bir... Evet arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Bir dahaki videoda artık bütün görevleri bitiririz. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz beyler. Bayanlar. Hadi bay bay.